Romatoid artritte ağrımayan yer yoktur aslında da ama çoğunlukla kişiler omuzundaki ağrıdan şikayetçi olmaktadır. Veyahut da omuzundaki donukluktan şikayetçi olmaktadır. Veya bununla birlikte dirseğinde, el bileğinde, topuğunda veyahut da dizindeki ağrıdan bahsetmektedir. İşte birkaç video çerçevesinde bu alanlardaki ağrıyla mücadeleyle nasıl başa çıkacağımızla ilgili birkaç noktadan bahsetmek istiyorum. Elbette ki genel süreci, genel tedaviyi aksatmamak kaydıyla bu noktaya elbette ki belki fiziksel uygulamalar, fitoterapi, beslenme gibi unsurlar ön plana alınacaktır. Ama burada da mucize noktalar çerçevesinde size o alana tesir edecek, o alana etki edecek bir noktadan veya birkaç noktadan bahsetmek istiyorum. Bu videomuzda size omuzdan bahsetmek istiyorum. Özellikle omuzun kuşağının, o bölgedeki kasların, bağların veyahut da ki o bölgedeki dolaşımın etkilenmesiyle birlikte kişi o bölgede ağrı, kısıtlılık, harekette yavaşlama ve o bölgede birçok dolgunluk, ödem hissiyle karşımıza gelmektedir. İşte bu bölgeye kolumuzu özellikle de abduksiyon tabir ettiğimiz, yani yana açma pozisyonuna getirdiğimizde o bölgede, yani omuzun tam tepesinde bir çukurla karşımıza gelmektedir. İşte o çukur o bölgenin yöneticisidir işte. Bu bölgeye gerek akupunktur uygulaması, gerekse de lokal ozon uygulaması ama bununla birlikte kişinin her gün en az günde 3 kez o bölgeyi zaten bilse de bilmese de hep eli bilinçaltı oraya götürmektedir ve o bölgeye masaj yapma ihtiyacı hissetmektedir. İşte kolunu yana doğru kaldırdığında tam tepede oluşan çukur bölge o bölgenin yöneticisidir. İşte bunu her gün en az 2-3 kez 2 dakikalık bir masaj uygulamasıyla saat yönünde veyahut da bazen saatin zıttı yönündeki bir uygulama o bölgenin dolaşımını, o bölgedeki nörovasküler pakelerin rahatlamasını ve o bölgenin yönetimini rahatlatacaktır. Siz de böylece romatoid artrit hastası veyahut da ankilozan spondilit hastası olaraktan o bölgenin bir nebze rahatlamasına destek olmuş olacaksınız.